Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda mid lane'de Qiyana'ya karşı oynayacağız arkadaşlar. Şu an PB'de güncel olarak Swain'e ekranda gördüğünüz değişiklikler geldi. Tabii ki de bunların üzerine daha başka oynamalar yapılabilir. 10.15'te bunlar gelmesi planlanıyor. Bakalım, ama daha başka buff'lar veya daha başka nerf'ler de olabilir. Ben beğendim değişiklikleri arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu Swain'de W'yu erkenden fulllemeye özen göstereceğiz. W'su artık global olmuş neredeyse. Mid lane'den tüm her yere atabiliyorsunuz. Sadece bir tık damage'ine nerf gelmiş W'sunun. Zaten o da late game'de falan çok sırıtmaz. Luden falan aldığımızda Luden'in patlama hasarıyla olsun. O bayağı bir etkili olur. Top lane'de Teemo'muz var. Ben intleyeceğim falan filan yapıyor. Ben anlamadım şu an. <laughs> Ben tryhard'ıma bakıyorum. Bu arada hemen bir duyuru geçeyim. Bu akşamdan itibaren Unranked to Challenger yapacağız. Challenger'da da Rank 1'ı hedefliyoruz. Bakalım elimizden geldiğince kasacağız. Ama şu dönemde gerçekten lig kasmak çok sıkıntı. Yüksek elo'da acayip win rate, acayip derecede hesap satın alımı dönüyor abi. Bayağı bir boost falan var şu an. Sıkıntı yani. Biz elimizden geleni yapacağız. Bakalım nereye kadar, nasıl bir şekilde çıkacağız. Yani umarım kanser olmayız yani. Bırakmazsak kasarız diye düşünüyorum zaten ama hayırlısı diyelim, bakalım göreceğiz. Şöyle bir Qiyana'yı dövdük. Diamond Elo'dayız abi şu an. Bu akşamdan itibaren YouTube üzerinden canlı yayınlar olacak. Zili açın, bildirimleri açın derim abi. Hepinizi beklerim. Şöyle de bir sıkıntı var. Kanal bu aralar önerilmiyor. Ana sayfaya düşmüyor. Bu yüzden like atarsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Yani keşke böyle şeylere ihtiyaç duymasak da like falan istemesem böyle ne bileyim, gerçekten ben de mahcup oluyorum ama yapacak bir şey yok. YouTube'un sistemi bu şekilde çalışıyor. Burada bir şeyler oluyor. Ben bir deneyeceğim. Rek'Sai'yi oynadı. Flash'ı güzel. Bekliyordum o flash'ı. Aa! Oo. Ama şöyle bir animasyon iptali denemem var sanki. Base'ini bozmuş. Bozmasa alıyordum. Genellikle benim Unranked to Challenger'larım bitiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bu seriyi tamamlayabiliyoruz. <clears throat> YouTube'da da çok fazla örneği var bunun bu aralar. Çok fazla Unranked to Challenger görüyorsunuz ama bunlar pek böyle tamamlanmıyor. Genellikle Silver Elo'da falan kalıyor veya <laughs> Diamond Elo'da kalıyor, bırakıyorlar. Rek'Sai ölmese iyiydi be. Ya bu da birazcık bizim gibileri lekeliyor işte yani. Ben Unranked to Challenger yaptığımda adam sanıyor ki bu da onlar gibi Silver'da kalacak. 2 ay boyunca Silver'da video çekecek, millete ezip ezip öyle hava atacak sanıyorlar. Hayır abi, genellikle zaten bizim Unranked to Challenger'larımız 2 gün sonra Diamond Master Elo'ya erişiyor. Direkt yüksek elo olmuş oluyor zaten. Siz de göreceksiniz yayına gelince. İkişer ikişer atlayacak hesaplar direkt ligleri. Qiyana normalde bizim için zor bir matchup. Burst damage'i ve mobility'si çok güzel yani <laughs> bizi de bunlar counter'lıyor. Tekrardan bir çapraza yatalım. Rek'Sai bunu deneyecek sanırım. Gözünü kestirmiş Qiyana'ya çünkü Bunu almadan rahat durmayacak gibi. Ben bunun flash'ını aldım. Yani o lane'e illa gank geleceğim kafasında. Güzel, sevdim. Biz de tanıyor zaten. Oyun başında Discord'da falan şey yapmış gelmiş. Dedim müsait değilim şu an. Orada bir hareketlilik var ama benim gitmem hiçbir işe yaramayacak. Koridorda kalmam daha güzel olur şu an. Tamamdır, şu koridor şöyle kalsın, frizlensin. Yani bu Swain değişikliklerini falan sevdim ben. Gerçekten pasifini falan %40 cooldown kastığımızda eski haline dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Onun yanı sıra Q'sunun E'sinin güzelce bir hafif buff yemesi tatlı olmuş. W'su da dediğim gibi menzili çok iyi. Her yere yardım edebileceğiz. Böyle rakibi kanserleyebileceğiz. Atıyorum mesela bot lane'de Nami bubble mı attı? Hemen şöyle W koyuyorum. Hop oradan bir type ve damage atmış oluyorum. Bir dünya asist toplayıp böyle öne geçebiliriz. Şimdi Qiyana. Last hit'e geldikçe şöyle yakıncı bir matchup oynayalım abi. Ulti açıp burada savaşmak istiyorum. O da beni birazdan duvara yaslamak isteyecektir. Şöyle bir ulti Q yapalım. Öldü zaten. Kovalamaya gerek yok. Derken Rek'Sai orada o kill'i aldı abi. Okey, sıkıntı yok, alsın. Rakip takımında da Kartuş var. Yani sıkıntı pickler gerçekten. Çok kanser şampiyonlar. Maçı çok fazla soğutmadan burada bitirmek isterim. Bir tane barikat alayım. Gerçi bizde de Aphelios varmış. Şu an oyunun en bozuk charlarından biri yani Aphelios'ta. AD carry de bayağı bir kanser. Aphelios'u olan takımın sırtı yere gelmezmiş abi. Güzel. Bakar mısın yani? <laughs> Hop. Oğlum adam zorla blue veriyor bana. Helal olsun ya. Adam be. Qiyana bu aralar çok fazla tercih edilmiyor yani. Bunun sebepleri de en son böyle nerflemeler falan gelmişti böyle. Birazcık zayıflatmışlardı şampiyonu. Orada beni gözüne kestirmiş bunlar abi. Anladım ben onu. Keşke ultim olsaydı da. Aa, ölmedim. <laughs> Dualarla yaşadık burada ya. Çok iyi. Misklik attı, bir tane minyona vurdu sanırım ama. Güzel, en azından kesti de öldü. Yayınlara sağlık sorunlarımdan dolayı ara vermiştim arkadaşlar. Çok fazla duyurmadım bunları ama son birkaç aydır rahatsızdım böyle. Bu yüzden aslında hep bir içimde burukluk vardı böyle. Zaten sürekli yazıyordunuz Instagram'dan, Discord'dan, özelden falan cevaplıyordum. Yayınlar ne zaman ne zaman diye hep inşallah en kısa zamanda diyordum. Yani gerçekten acayip özlemiştim. Yayın yapmayı ben video çekmekten daha fazla seviyorum. Çünkü daha güzel etkileşim alıyorum öyle. Yani sizlerle sohbet halinde olmak, bir şeyler anlatmak canlı canlı çok keyifli. Aslında şu an yayınlara tekrardan dönebildiğim için mutluyum. Bizimkiler vadiyi alıyor. Bir yardıma gideceğim ama ultim yok. Orada ölebilirim ya. Irelia'ya burada failladık. Yani bizi rahat counter'lıyor. Kesin şurada. <laughs> Ama hiç umursamadan gittim şu an. Şu erikleri yiyeyim bari. Bizimkiler savaş arıyor. Güzel temizlediler orayı ya. Bana bir şey kalmadı. Birazdan Irelia gelecek. Kaçalım buradan.
Şuna ben bir Ignite'ı salıyorum. Ben öldüm galiba ama burada arkamdan kill alırlarsa güzel. Ulan ben yardıma geldim. Ben öldüm. Umarım bizimkiler ölmez. İrelia'yı alırlarsa worth yani. Aphelios'un aldığı her kill onu deli gibi öne geçiriyor. Char güçlü. Güzel bir kill aldı. Late'e kalırsa zor bir maç. Kartuş acayip kanser oluyor <laughs> late game'de. Bunu istemem. Buradan şu kill'i almak istiyorum. Hop hop. Dipten Q. Bak tek combo çeyrek can bırakıyoruz. Bu güzel. Şu kill'i benim almam güzel olur. Rex dayıcıyım. <laughs> Teşekkürler abi. <laughs> Yani fazla asist yaptım erken oyunda. Asırlık geç alındı. Asırlığın normalde erken bitmesi iyi oluyor. Geç biterse geç stackleniyor. Güzel olmuyor çünkü. Tamam, lane ittirdim. Hemen bir vadiye gidelim. Görevlere oynayalım. Şu maçı bitirelim. Aldık orayı. Çok iyi. Ulti açalım da hadi bir kaza çıkmasın şimdi burada. <laughs> Çünkü Qiyana da geliyor. Zing. Güzel, o da bana kaldı. <laughs> Hemen base. Hep yayınlarda falan bunları tartışacağız zaten. Ne zaman gank atılır, ne zaman roam atılır, düşük elodaki birçok oyuncu neden lig yükselemiyor, nerelerde hatalar yapıyor falan. Bunları hep bizzat böyle birebir göreceksiniz zaten. Unranked'dan kasıyor olmamız bunun için güzel abi. Rakibimizin hatalarını falan da yorumlarız böyle. Öğretici bir yayın olacak, eğlenceli olacak. Güzel. Bak Irelia'ya komboyu tutturursak okey ama işte Merkür almış ve orada E'den direkt sıyrıldı, kaçtı W'muzdan. W yemesi lazım Tayf için. Irelia agresif yaparsa oynarım. Dipten Q ulti. Tamam tamam, çok iyi. RQ burstleyelim. Okey bak E tutmasa bile burada <laughs> kesebiliyorum. Kolay çünkü öncesinde çok fazla dövdüm yani. Bu arada like'larınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Kanala like atarsanız, videolara like atarsanız çok sevinirim. Bu aralar videolar önerilmiyor, ana sayfaya düşmüyor. İzlenmeler düşük. Yani YouTube'un sistemi bu. Like alırsan seni ana sayfaya düşürürüm kafasında. Yani ben de isterken gerçekten mahcup oluyorum. Keşke böyle bir şeye ihtiyacım olmasa ama uğraşıp emek veriyorum, bir şeyler yapıyorum. Kanalın iyi olmasını, iyi yerlere gelmesini istiyorum. Bu yüzden like atarsanız sevinirimden kastım videoların şeyi için sevinirim yani. Bir kartuş var burada. Keselim bunu. Tamamdır. Ultime sadece 7 saniye var. Savaşmak istemiyorum. 5 saniye falan bir bekleyeceğim. Güzel. Her an bir flash'la üstüme engage'leyebilir. O yüzden çıktım. Bir de içinde onun Yuumi'si var ya. Yuumi çok kanser ya. Orada Teemo onu alır ya. Burada da Rek'Sai bunu alır ama ben flash'la çalarım. Flash pasif Q. Ama çalmak istemiyorum. Aynen. En sevdiğim Drake'lerden bir tanesi yani Alev Ejderi ile Bulut Ejderi. Bulut Ejderi'nin CDR'ı çok güzel oluyor. Ultimiz hemen geliyor böyle. Hareket hızı da çok iyi. Tabii verdiği ruh, o eğer ruha erişebilirsek. Bunun base'ini bozacağım.
Çünkü neden olmasın. <laughs> Mid lane'e gidelim, oyunu açalım. Aphelios'a bakar mısın ya? Gerçekten bozuk bir şampiyon. Nerf mü geldi, buff mı geldi ben anlamadım bu çare. Zıplat onu. Heh. Tamam öldü o. Sağ. Güzel. Rek'Sai ile Zac'i çok seviyorum bu arada. En sevdiğim jungle karakterleri. Bir Rek'Sai, iki Zac abi. Acayip güçlüler. Ultim Zhonya'm var, her şeyim var. Önünde durur, tanklarım abi, alırız burayı diye düşünüyorum. Okey, bu direkt tek yedi. Pasifimi kullanmamıştım. Hop. <laughs> R dipten Q ile burst damage yedi. Flash attığı yerde öldü. Güzel. Zhonya'm var. Baitliyorum. Aphelios alır diye. Şöyle bir E kullansak. Ya oğlum Yuumi ne hareket hızı basıyor be. Bu nasıl ulti? <laughs> Zıplat onu alayım. Zeng. Güzel. Bir savaşalım da maçı bitirelim ya. Baronumuz da var. Mid lane'den de Teemo itiyor. Derken Rek'Sai ölme abi. Gelemiyoruz ama GA'sı var. Bu güzel. Zing. Aa flash. Oğlum bu ne ya? Adamlar sürekli bir şey atıyor <laughs> derken zaten takım temizledi ya. Dur şunu da ben alayım bari. Aa, bunu da Teemo aldı. <laughs> Tamam onu ben alayım. Zıplat. Ben de. Neyse tamam. <laughs> Bu maçı da burada noktaladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz, izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Zile tıklayıp bildirimleri açarsanız ve bir like atarsanız tekrardan çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we versatile. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style.